Mudarebede bir yandan sermayesini bizzat işletme, tecrübesine, kabiliyetine sahip olmayan sermayedar var iken diğer tarafta ise bilgi, donanım ve tecrübeye sahip lakin sermayeden yoksun işletmeci söz konusudur. Mudârebe sözleşmesinde ortakların kârdan ne kadar pay alacakları aralarındaki anlaşmaya dayanmaktadır. Zarar ise aslında tamamıyla sermayedara aittir, işletmeci ise emeğini yitirmiş bulunmaktadır. Fakat işletmeci kasıt, kusur veya sözleşme şartlarına aykırı fiillerde bulunur ise tazmin ile yükümlü tutulabilir. Mudârebe sözleşmesi kesimleri buluşturup atıl birikimleri harekete geçirme ve işsizlere istihdam sağlama potansiyeline sahiptir. Katılım bankalarının katılma hesapları mudârebe sözleşmesine dayanmaktadır.